Merhaba arkadaşlar, ben Hamit Baran Özbaş. Bugün sizlerle birlikte C programlama dersinin kullanıcıdan komut kaydetme sistemini yapacağız. Dersimize başlamadan önce şöyle sistemi tanıtayım sizlere biraz. Öncelikle sistem karakterleri algılaması için kütüphanemizden localh komutunu çağırıyoruz ve main yazdırma komutlarıyla set locale lcll Turkish yazıp Türkçe karakterleri tanısın ve okusun diye sistem bu set locale h main komutlarını çağırıyoruz localh kütüphanemizden ve ardından bu sistemi kaydedeceği yeni bir birim açıyoruz bilgisayarımızda. Ben bunu burada yeni bir birim açtım. Yeni bir birimin adını h yaptım ve oraya yazdım. Biraz sonra da görürsünüz. Ve sistemi yanlış yaparsam eğer sistem bir hata versin diye if komutunu çağırıp printf'le hata kodu yazdırdım ve otomatik olarak çıkış yapmasını sağladım. Ve ondan sonra sistemimize char komutuyla birlikte printf'e isim, soy isim, ondan sonra doğum yaşımız, doğum yılımız, yaşadığımız yılı yazdıran ve söyleyen komutları yazdırdım. Bunu bir yakınlaştırayım isterseniz sizler için. Şöyle gösteriyorum. Ve sistemimizi bir test edelim. Şuradan basalım. Evet, burada soruyor. İsim ve soy isim. İsmimiz Hamit. Adımız Hamit. Doğum yılınızı girin. 1994. Ve burada çıktı Hamit'in yaşı 27 diye. Ve sistem bunu 12.083 saniyesinde çalıştırdı. Biz bunu kaydetmiş mi txt dosyasına diye bir kontrol edelim. Buradan daha demin dediğim gibi C birimi, D birimi, ben buraya yeni bir birim ekledim. H birimi ve o H biriminin ismini de C programlama dersi koydum. Giriyorum sisteme ve sistem gördüğünüz gibi burada çıktı. Hamit yaşı 27 diye burada gösterdi kendini. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.